Sevgili dostlar, merhaba. Zaman zaman çok hızlı gündem programlarında yaptığımız bir şeyi yapacağız. Hani hep diyorum ya, ne sorusundan ziyade nasıl sorusu önemlidir diye. Biraz bununla ilgili konuşmak istiyorum. Şimdi yazıp yazıp sildim. Bir yazı yazma niyetim vardı. Eski ülkücülük lazımdı. Başlığı da bu olacaktı. Bak dı'da da vurgu var. Ama hem yanlış yanlara çekilir hem de bu mevcut ülkücü harekete bir övgü olarak alınır diye yazmaktan vazgeçtim ama belki konuşunca daha iyi ifade edebilirim kendimi diye bunu biraz sizinle konuşmak istiyorum. Şimdi benim çocukluğum bu ülkücü hareketin içerisinde geçti. Bakın çok hesapsız, çok proaktif ve çok idealist bir inanma vardı. Bu arada mesela şuna eleştiri getirebiliriz. İnandıkları şeyler yanlıştı diyebiliriz. İşte bu o inanmış kitlenin inanmışlığının yarattığı değer yanlış bir yönde kullanıldı diyebiliriz. Bunlara itiraz etmem. Ben de diyorum zaten. Bu arada yani zaman geçtikçe tabii yeni yeni tanıştığımız insanlar benim arka planımı haliyle bilmiyorlar. Onlara açıklamak gerekiyor. Benim zaten bir yazar olarak okura kavuşmam, işte biraz ilgiyi üzerime çekmem daha iki bin onların başında bunlara eleştirmem de başladı. Yani bunları en çok ben eleştirdim. Bunlara en çok ben söz söyledim. Fakat şunu göstermeye çalışıyorum. İnanmış bir kitle vardı ortada. Kitle inanmıştı. Bakın öyle aralarında bir kadro inanmıştı falan değil. Hatta maalesef şunu söyleyebilirim. Kitle kadrosundan daha inanmıştı. Yani böyle çok teklifsiz ve talepsiz bir şekilde getirip bir kadın bileziğini şeye bırakıyordu, gidiyordu. Belki birileri o bileziğe ihanet ediyordu. O ayrı bir tartışma konusu. Ama o kadın bunu niye yapıyordu sorusunu hep soruyorum. Kendi annem. Ben mesela işte annem kadın kollarındaydı M H P'de. Parti binasında büyüdüm. Hani hayatını oraya vakfediyordu. Babam hayatını oraya vakfediyordu. Ben de hep onlardan öyle gördüğüm için en azından bir ideolojiye bağlanmanın ne demek olduğunu öğrendim. E dedim ki böyle olacaksın. Ben M H P ve ülkü ocaklarına böyle adanmış değilim. Şu halleriyle bu mümkün de değil. Ancak Türk milliyetçiliğine de böyle inanmış haldeyim. Fakat aynı şeyi yaratamıyoruz. Çünkü anladığım kadarıyla iki problemimiz var. Birincisi, canavarla mücadele eden canavarlaşıyor. A K P ile mücadele eden insanlar ister istemez A K P'nin yöntemini, A K P'nin ahlakını maalesef biraz benimsiyor. Yani o sürekli onunla mücadele etmekten ona benziyorsun gibi söyleyeyim. İkincisi, bunun kasten yapıldığını düşünüyorum ben. Sosyal sermayeyi hedef alan bir operasyon çekildi Türkiye'ye. A K P yaptı bunu. İnsanların küçük küçük gruplara, en fazla birkaç kişilik arkadaş çevresine sıkışıp kalmasını temin edecek işler yapıldı. Bakın yine ben çocukluğumdan hatırlıyorum. Yani Türkiye, sadece ben çocuğum diye değil. Mesela haberleri de hatırlıyorum, gündemi de hatırlıyorum. Türkiye'de bir diğer kamlık vardı. İnsanların mesela deprem olduğunda, işte ne bileyim büyük ulusal felaketler yahut olaylar yaşandığındaki yaklaşımı çok daha samimiydi. İki grup buna karşı çıkardı arkadaşlar. İslamcılar ve Kürtçüler.
Bunlar işte ortak değerler, ortak bayramlar, ortak sevinçler, ortak kederlerden her zaman rahatsız olurlardı. Bunu hatırlıyorum. İlk gençliğimde de hatırlıyorum ve nihayet A K P bunu hedef aldı. Belki şunu da A K P'nin haricinde belki o zamanki şehirlerin küçük olması, farklı farklı gerekçelerle de açıklayabiliriz ama mesela yolda yürürken diyelim düştün, birileri seni kaldırmaya gelirdi. Bakıp geçmezlerdi. Hatta şeyi hatırlıyorum, ben İstanbul'a ilk gittiğimde Bakırköy olması lazım. Bir böyle şey toplu taşıma merkezlerinden birinde ya Zeytinburnu ya bak Zeytinburnu. Orada eskiden iki tramvay vardı. Şimdi o tek tramvay hattı oldu sanırım. Birinden indim, diğerine bineceğim ve acelem var. Bir adamı yerde yatarken gördüm. Bak ben de bakmadım çünkü İstanbul'la ilgili daha gider gitmez bir sürü travmalarım vardı. Gittim, bir yerde işim vardı. Bir şey alıp geri dönecektim. Geri dönerken yani takribi bir saat sonra diyelim. Adam hala yatıyordu ve gazete örtmüşlerdi. Adam ölmüş. Orada şeyi hatırlamıştım Mustafa Yıldızdoğan'ın. Ölsem ölüm kalır yerde. Deme bana savaş abi diyordu. Abi diye bir şarkısı vardır böyle. Köyden şehre giden bir adamın gözünden anlatır. Çok böyle travmatik bir şekilde etkilemişti beni. Her neyse yani niyetim nostalji yapmak falan değil. Fakat Türkiye hem dünya, sadece Türkiye'de değil, böyle bir yöne gidiyor ve gittiği yönde inanmış kitlelere yer yok. Tekrar ediyorum bak, kadro değil. Biz şunu yaratmaya çalışıyoruz. Milliyetçi Kongre Derneği'nde, TamgaTürk'te, diğer yapılarda, bizden hariç yapıları da katıyorum bunun içine. İnanmış bir kadro kitle yönetsin. Abi kitle inanmadığı zaman kadro onu da yapamıyor. Çünkü kitle artık yüksek değerlere, yüksek ülkülere, uzun soluklu işlere inancını yitirmiş durumda. Bakın daha önce bir programda da söylemiştim. Mesela hep anlık tepkiler. Bir insanlar bir anda çok iyi olabiliyor, bir anda çok kötü olabiliyor ve kimse artık herhangi birini eleştirirken ya da severken, tekrar ediyorum eleştirirken ya da severken önünü arkasını düşünmüyor. Neyi niye alkışladığını bilmiyor. Neyi neden sevmediğini de bilmiyor. Bak nasıl sorusunun cevabı budur. Bir ülke yaratacağız. Nasıl yaratacağız? Dedikoducularla mı yaratacağız arkadaşlar? Bir sebat gösteremeyen, bir doğrultuda uzun süre fedakarlık yaparak duramayan insanlarla mı yapacağız söz gelimi? Bunların her biri birer haslettir. Arkadaşının, mevzidaşının, yoldaşının peşinen hakkında iyi düşünmeyi bile beceremeyen, yani jenerik bir türkü. Daha önce Üsküdar'ın Dost Işıkları'nı okumuştum ya bu programda. Sizlersiniz bu anı ışıklarla Türkiye'den diyor. O jenerik Türktür yani. Karşıdan bakıyor Üsküdar'ın dost ışıkları diyor. İçeridekileri bilmiyor. Ama onlara uzaktan bir sevgi gösteriyor. Dünya yüzünde bir kez olsun tanışmadan öz çevrenizde sizleri görmekteyim şu an diyor. Dolayısıyla mevzidaşına, ülküdaşına, yoldaşına peşinen bir iyi niyet gösterisini bile çok gören mesela insanlarla mı yürüyeceğiz arkadaşlar? Bunlarla mı kuracağız? Bakın bunlar düzenli olarak kandırılıyor bu sebepten. Mesela neden işte Sinan Oğan kandırabiliyor, Kürşat Zorlu kandırabiliyor, yeri geliyor Meral Akşener, yeri geliyor Kılıçdaroğlu, yeri geliyor öteki, yeri geliyor beriki. Yahut ben yapmadım öyle bir şey, yapmayacağım da ama yani yarın niyeti bozduğumda nasıl kandırabiliyorum insanı? Bu sadece Türk milliyetçileri için Değil. Bütün Türkiye için geçerli. Kılıçdaroğlu nasıl C H P'leri kandırabiliyor? Yahut Özgür Özel nasıl yapabiliyor? Yani şeyler önemli değil, aktörler önemli değil. Bu yüzden yapabiliyor. Anlık çünkü tepkiler, reaksiyonlar çok anlık. Bir bugünkü modern tabirle hype oluşuyor ve o hype'ın peşinden gidiyor insanlar. Tekrar geri dönelim. O eski ülkücüler hype'ın peşinden gitmiyorlardı. İnandıkları bir şey vardı. Dediğim gibi inandıklarının ne olduğu da önemli değil burada. Ve çok samimi bir şekilde onun için gittiler. Bak öyle ya da böyle bir değer yarattılar. Bu değerin olumsuz kullanılıyor olmasını tekrar ediyorum. Tartışmıyorum bile. Bu bir hakikattir. Çok aşikar bir şekilde gözümüzün önünde. Ama ben o kıymetin nasıl omuzlar üzerinde yükseldiğini gördüm. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Sonra o çarktan gelenler, o dünyadan, o mahalleden gelenler ama çıkanlar, yani başka başka yerlere gidip ahlakını, aklını, öz saygısını muhafaza eden insanlar, yoldaşlık yapılacak insanlar arkadaşlar. Yani hep onlarla yol yürüdüğümüzde daha somut bir dayanışma ağı kurabiliyoruz. Onlar öncesini sonrasını düşünüyorlar. Bir lafla adam silmiyorlar ya da bir lafla adam benimsemiyorlar. Anlatabildim mi? Yani bir çiçekle bahar da getirmiyorlar. Bir çiçek soldu diye sonbahar diye yas da tutmuyor bu insanlar. Daha bu konuda ya doğrudan ya dolaylı olarak tecrübeleri var. Yani ya ilimleriyle ya irfanlarıyla bir şekilde daha mantıklı hareket edebiliyorlar. Şimdi ben işte bir örgütlenme çabası içerisindeyim. Derdimiz de işte temiz Türkler diye tarif ettiğimiz bir kitleyi Türkiye'de iktidara taşımak. Uzun soluklu şeyimiz bu. Bunun için hedefler gerekir. Yani adımlar gerekir. Önce şunu yapmamız, sonra bunu yapmamız gibi fazlara bölmemiz gerekir ki bu stratejik hedef doğrultusunda doğru taktikleri kullanabilelim. Ben dahi gözlemliyorum. Yani temiz Türkler hem tecrübesizliklerinden hem A K P sebebiyle çok öfke dolduklarından, özellikle genç arkadaşlar, yirmi beş yaş altındaki arkadaşlar düzgün düşünme imkanlarından maalesef kısmen de olsa mahrumlar. Dolayısıyla bu davranışlarına da yansıyor. Yani şeyi hesap edemiyorlar. Bunu yaparsam bana bela olan sisteme aslında destek olmuş olur. Onlara hizmet etmiş olurumu çok tahlil edemiyorlar. Bu nasıl da e, bunu siz salaksınız edemiyorsunuz diyerek de çözülmez. Bunu nasıl çözeceğiz? Onu anlamak lazım. Bütün siyasi akımlarda evet ideoloji, fikir, teori önemlidir. Ben de bu işin teorisyeni olmaya soyunan bir insanım ve hep şunu demiştim başından beri. Teorimiz eksik olduğu için geri kalan her şey mükemmel olsa bile bu mekanizma düzgün çalışmıyor demiştim. Ama eğer teorimize güveniyorsak ki güveniyoruz, Türk milliyetçiliği güçlü bir teoridir. Ve benimle başlamış da değil bu teori. Yani hani öyle bir şey demem söz konusu dahi olamaz. Benim ailemin dört nesli üzerinde tesir sahibi olmuş ve hepsini yetiştirmiş bir ideolojidir en başta yani. Ben o şeyin çocuğuyum, o müktesebatın. Büyük bir külliyat. Bu bir şekilde çözülür demeye başladım. Belki yaşlandığım için böyle. Ahlak ve duygudaşlık tarafını daha çok önemsemeye başladım. Bu bir işte dertleşme konuşması ya. İşin bu tarafına eğileceğim. Ya arkadaşlar birbirinizi sevin. Bak mesela şunu söyleyeyim. Ben kişisel olarak yarın ölsem çok gözüm arkada kalmaz. Şu yüzden çok güzel dostlarım oldu. Çok güzel vefa gösterileriyle karşılaştım. Ama mesela bir örnek vereyim bunu söylemişken. Musa Dervişoğlu'yla benim aramda neredeyse dedem olacak kadar, yani neredeyse. Köylü olsak herkes on beş yaşında evlense dedem olurdu, öyle söyleyeyim. Aşağı yukarı babamla yaşıttır kendisi. Ben biraz da geç doğduğum için babam normal babalara kıyasla benden daha yaşlı. Her neyse düşünün. Yani iki kuşak kesim var aramızda. O bana vefa gösteriyor, tamam mı? Hala çok önemsediğim, kıymet verdiğim bir iş yaptı. Ben gözaltına alındığımda adımı vererek tweet attı ve benim için kavga etmeye hazır olduğunu söyledi. Bu çok kıymetli bir şey. Şimdi neredeyse torunu olacak yaştaki Bahadırhan Dinçaslan'la Musa Dervişoğlu'nu ne bir araya getirir? Biz aynı iş yerinde tanışmış olma şansımız yok. Aynı okula gitmiş olma ihtimalimiz yok. Yahut bir kafede falan nesildaşlarımızla otururken tanışmış olma ihtimalimiz yok. Bizi bir araya getiren Türk milliyetçiliği. Bu arada belki de bazı konularda ayrışıyoruzdur onunla, yani hani her şeyi konuşmadık. Konuştuğumuz birçok konuda aynı düşünüyoruz ama fakat ondan önce duygudaşlık. Yani ben onda bana miras kalan bir şeylerin mimarlarından birini görüyorum. O bende bir zamanlar bunun için mücadele eden kendi gençliğini görüyor. Anlatabildim mi? O yüzden birbirimize vefa gösterebiliyoruz. Ben bu vefa gösterilerini çok aldım. Sevgi gösterilerini çok aldım ve bu yüzden çok mutluyum. Çünkü insan bunun için yaşar. İnsan hayatta bir iz bırakmak ve işte sevdiği, sevildiği insanlarla bir arada mutlu bir yaşam sürmek için yaşar. Hani ölmek istiyorum anlamında söylemiyorum ama ölsem en azından içimde çok büyük ukdeler yok. Sevdiğimi ve sevildiğimi gördüm. Bu benim için iyi ama herkes hak ediyor bunu. Yani birbirinizi sevin derken beni sevinden bahsetmiyorum. Birbirini sevmediğini görüyorum Türk milliyetçilerinin. Ve bak, sevmemelerinin çoğu ahlaki bir takım sorunlardan kaynaklanıyor. Yani yargısız infaz yapıyor, bilgisi olmadan konuşuyor. Mesela kim hiçbir hususta arkadaşlar dedikodu yapmayın. Dedikodu her şeyin başıdır. Bilginiz olmayan konuda konuşmayın. Çok basit bir şey. Mesela İslamcılarda şu var. Ya adamın yolsuzluk yaptığını söylüyorsun, gösteriyorsun delilini. Ben gözümle şahit olmadım, kendi şeyimin aleyhinde konuşmam diyor. Mevzidaşımın aleyhinde konuşmam diyor. Bu kadar ahlaksız ama siz de herkesin dedikodusunu yapıp herkesi bir kalemde silmeye çok yatkın davranıyorsunuz bazen. Lütfen düşünün, ben sizi suçlamak için söylemiyorum bunu. Ama bazen ettiğiniz laflar, uyguladığınız davranış kalıbı sizin o şikayet ettiğiniz yalnızlığın içine düşmenize sebep oluyor sevgili dostlar. Ve yalnız insan kolay yenilir. Yalnız insan radikalleşir. Radikalleşen insan da kolay hedef olur arkadaşlar. Benim en büyük dertlerimden birisi bu. Türk milliyetçiliğinin radikalleşmemesi lazım. Ama kim radikalleşmez? Seven, sevilen insan radikalleşmez. Kendisini büyük bir ailenin, büyük bir bütünün parçası hisseden insan. Orada beni düşünen birileri var ve ben de burada onları düşünüyorum diyen insan radikalleşmez. Öyle değil mi? Ait hisseden, tatmin olmuş hisseden, güzel arkadaşlıklar kurabilen, uzun soluklu arkadaşlıklar kurabilen insanlar radikalleşmez. Bu aidiyetler sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada işte bu woke olsun, devletin Zalimleşmesi olsun, devletin devleşmesi olsun, tiranlaşması olsun birçok hamleyle baltalanıyor. İnsanların aile kurması engelleniyor, insanların arkadaşlık kurması engelleniyor. Herkes birbirinden şüphelenir, herkes birbirinden korkar hale geliyor. Bu iyi bir şey değil. Buradan iyi bir şey çıkmaz. Milliyetçi Kongre'de artık başkanlığını bıraktığım için biraz da şeyim var. Yani artık burada ben çocuğunun reşit olduğunu görmüş bir baba gibiyim. Bir nevi artık nasihat veriyorum. En fazla nasihat verebilirim. Arzum o ortamı kurmak. Yani içine giren herkesin kendisini evinde hissettiği yapıyı kurmak. Ama bu sadece bunu talep etmekle olmuyor. Sizler de bunu düşünüp buna uygun davranmak zorundasınız sevgili dostlar. Nasılı böyle? Yani işte dediğim gibi yaş aldıkça ve farklı farklı nesillerle muhabbet ettikçe görüyorum onu. Hani yeni doğan çocuklarda bu heves nedir? Kocamışlar bir sığır için gençlik diler mi diyor ya Atsız. Orada bir duygudaşlık var. O duygudaşlığı yakalamamız lazım ki arzu ettiğimiz teori Türkiye'nin sorunlarına rasyonel çözümler bulabilsin. Bulabilsin de etkili, yetkili seviyeye gelmeden nasıl bulabilecek? E işte o duygudaşlıkla mümkün. O aynı şarkıları söylemekle mümkün. Geçenlerde öyle bir örnek vermiştim. Tekrar edeyim onu. Joseph Jordania isimli bir Gürcü yazar anlatıyor. Bir sahne müziğin uyumun önemiyle ilgili. İmam Şamil Kafkasya'da cephe hattında ordusunun şeyinin bozulduğunu, insicamının bozulduğunu, mesela ateşin falan artık uyumsuz yapıldığını görüyor. Bir anda ayağa kalkıp lezginka oynamaya başlıyor. Askerler de ona eşlik ediyor, böyle Kafkas dansı yapıyorlar. Sonra onları hücuma kaldırıyor. Joseph Jordania diyor ki İmam Şamil burada müziğin harmoni gücünü, uyum sağlama, uyum yaratma, eşgüdüm yaratma özelliğini kullanmıştır. O bozulan orduyu askeri yöntemlerle o an tamir edemiyor. Çünkü bozulmuş o. Yani belki emir komutada sıkıntı var, başka sıkıntılar var. Onun yerine herkesin aşina ve tanıdık olduğu bir diğer enstrümanı kullanıyor diyor. Müzik ve dans. Hepsi biliyor. Oradaki Çeçen savaşçıların e, hepsi Lezginka'yı biliyor, o müziği biliyor. Ve onları o dansa kaldırarak yeniden, dans uyumdur, o uyumu yakalamalarını sağlayıp düşman üzerine gayet senkronize bir şekilde hücuma kalkabilmelerini temin ediyor. Demiştim ki hem doğrudan literal anlamıyla hem de mecazen Türk milliyetçilerine yeni bir şarkı lazım. Aynı şarkıları söylememiz lazım. Aynı dansı etmemiz lazım. Benim burada, senin Erzurum'da, ötekinin İzmir'de, berikinin Edirne'de, filancanın Hatay'da yaptığı, ettiği işlerin her biri birbirini böyle geçmeli şeyler olur ya, yapboz parçaları gibi. Tamamlıyor olması lazım. Bunu yapabilmek için de bizim suçlarımız ve dışarının operasyonlarıyla ortaya çıkan falanca bizi sattı, filanca bizi sattı, herkesin Allah belasını versin duygusundan kurtulmamız lazım. Bunu kasten yaptılar. Ben bunu yeni yeni fark ediyorum. En önemli gücümüz de o dayanışma ruhumuz. Tekrar ediyorum, dedem olacak yaştaki adamla beni Saftaş yapan, yoldaş yapan, onun bana benim ona vefa göstermemizi ve gerektiği zaman bunu yapmamızı temin eden o gücü hedef aldılar. Ben bunu yeni yeni görüyorum. Yani evet, o zamanlar teori daha önemli diyordum. Hala teori çok önemli. Teorisiz hiçbir şey olmaz. Bu fikirlerim değişmiş değil. Fakat teorinin etkili olabilmesi için bir gerek şart varmış. O duygudaşlık, dayanışma, iman, inanç. Bakın inançsız hiçbir şey olmaz. İnancı Türkiye'de yalnızca Allah'a inan, yani imanın altı şartına indirgediler değil. Bir kere inanabilme yeteneği diye bir şey vardır. O yeteneği körlemememiz lazım. O yeteneği körlememek için de insanların inancını boşa çıkarmamamız lazım. Kendimizi bir Türk milliyetçisine gözü kapalı emanet edebiliyor hale gelmemiz lazım. Biz bunu yapıyorduk. Bırak eski kuşakları, ben bunu yapan bir nesilden geliyorum. Birbirimize bunu yaptık. Hele ki o dönem işte çözüm süreci zamanında falan işte bir ideolojik mücadele verirken hiç daha önce karşılaşmadığımız adamın Erzurum'daki evine gider yatardık. Trabzon'daki evine gider yatardık. O da bizim evimize gelir yatardı. Teklifsiz bir şekilde olurdu. Yani öyle bir ortam kurmamız lazım ki bir genç kız gözü kapalı bir şekilde kendisini bir başka erkeğe emanet edebilmeli bu bağlamda. Yani emanetten kastım kadınlar emanet edilmelidir anlamında değil. Biz de diyorum kendimize emanet ediyoruz. Yani birine güvenmek kendine emanet etmektir çünkü. Bunu yapabilmeli. En zayıf, en güçlünün yanında hiç çekinmeden, hiç korkmadan durabilmeli ve eşit saygınlıkta kabul edilmeli sevgili dostlar. Bu manzara bir süredir aklımdaydı. Bugüne kısmet oldu. Bunları anlatmak istiyordum. Yarın yine görüşeceğiz. O zaman dek kendinize iyi bakın.